Hocam, ağız gargarası kullanalım mı?
Kullanmayın dedikçe herkes kullanıyor. Sadece ve sadece cerrahi operasyonlardan, ameliyatlardan sonra verdiğimiz özel ağız gargaraları var. Bunlar dişi fırçalayamayacağı için ameliyat sonrasında antibakteriyel gargaraları veriyorum. Çünkü o dönemde yara yüzeyinin temiz kalması, çabuk iyileşmesi için bunlar önemli. Ama bunun da süresi maksimum on on beş gün. Daha sonrasında güzel koku, güzel tat veren gargaraları diş macunu yerine, diş fırçalama yerine, diş ipi yerine kullanıyorsanız asla kullanmayın. Ama ben kendimi böyle iyi hissediyorum, dişimi çok güzel fırçalıyorum, çok iyi diş ipi yapıyorum, bir de gargara kullanmak istiyorum diyorsanız o zaman da kullanacağınız gargaraların içerikleri çok önemli. Çünkü bazı yayınlarda içeriğinde alkol olan veya klorheksidin diglikonat olan gargaraların uzun süre kullanımında ağız florasında kalıcı değişiklikler yaptığı yayınlandı. Bu değişiklikler de ağız tabanı kanserlerine kadar yol açabiliyor. O yüzden ağız gargaralarını ben günlük kullanımda tavsiye etmiyorum. Diş macunu ve diş ipi yeterli. Bir de çinkolu ağız gargaraları var. Bunları ben zaman zaman hastalarıma veriyorum. Diş taşı temizliğinden sonra çok diş taşı varsa ve o diş taşını temizlerken çok kanaması olmuşsa ondan sonraki dört beş gün rahatlatmak için, oradaki yangıyı, enflamasyonu almak için çinkolu gargaraları da veriyorum. Ama bu tamamen diş hekimi kontrolünde olmalı. Gargara çok masum bir şey değil. Bunu sürekli ara vermeden kullanmayı. Çünkü öyle hastalar var ki geliyor diyor ki on beş senedir ağız gargarası kullanıyorum. Alkol içeren. Bu tamamen sizin ağız floranızı bozan, mukozadaki hücrelerde irreversible, geri dönüşümü olmayan bozulmalara yol açabilen bir alışkanlık olabilir. Bu nedenle ağız kokunuz varsa, bunun için gargara kullanmak istiyorsanız bunu yapmayın. O sizin ağız kokunuzu bastırmayacak zaten. Size sadece ve sadece ağzınızda hoş bir tat bırakacak. Ama eğer koku bakteriyel bir sorundan kaynaklanıyorsa, diş eti iltihabı varsa, başka bir sıkıntı varsa sadece ve sadece onu bastıracaksınız. Bastırmaya çalışacaksınız. O yüzden muhakkak o konuda diş hekimine başvurun. Kesin, net.